Oğlum, yarma aşı yaptıydım. Hele gel yemeğe.
Yok ana, sağ ol. Aç değilim. Sen doyur karnını.
Oğlum, bütün gün ağzına bir lokma koymadın. Hadi, hatırım için iki lokma ye.
Ana, sağ ol. Canım istemiyor. Ana, Fattum evde mi?
He, evdedir. Ne edeceğim Fattum'u?
Buyur Kemal abi.
Fattum, senden bir şey isteyecektim. Benimle çarşıya kadar gelebilir misin?
Şimdi mi?
Evet. Mühim bir mesele var da hemen gitmemiz gerek.
Hayırdır? Neden gideceğiz ki?
Sonra anlatırım. Hemen çıkabilir miyiz?
Tamam. Ama az bekle Kemal abi, hazırlanayım.
Tamam. Ben yolun başında bekliyorum. Hazırlanınca gelirsin.
Tamam. Meryem de
Ne istedi Kemal?
çarşıya gidelim dedi.
Çarşıya mı?
He.
Ne yapacakmışsınız çarşıda?
Vallahi ben de bilmiyorum ki, bir şey demedi.
Yoksa bunun aklı başına mı geldi kız?
Teyze.
Vardır bir sebebi. Sen şimdi git şöyle şakıldaklı bir entari giy. Süslenip püslen güzelce. Hadi, hadi git giyin.
Peki.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Muzaffer.
Hoş bulduk.
Sofra hazır hadi.
Ben yemeyeceğim. Size afiyet olsun.
Aç açına durulur mu hiç?
Aç değilim Zehra Hanım. Geçmiş olsun. Başınıza gelenleri duydum.
Sağ olasın.
Affedilir gibi değil.
Affetmedim zaten.
İyi yapmışsın. Onları gönderdiğin iyi olmuş. Merak etmeyin. Bundan sonra başınıza böyle bir şey gelmesine müsaade etmeyiz. Siz buyurun lütfen.
Fattum, senden birini aramanı isteyecektim. Benim için çok mühim bir mesele. Yardım eder misin?
Ama ben bundan hiç konuşmadım ki.
Zor değil. Ben sana ahizeyi vereceğim. Karşıdan ses gelince alo diyeceksin. Sonra da Halide ile görüşmek istediğini söyleyeceksin. Tamam mı?
Halide mi?
Evet. Halide. Bağırmana gerek yok. Karşıdaki seni rahatça duyar, tamam mı?
Alo.
Halide ile görüşmek istiyorum.
Kimsiniz?
Arkadaşıyım, Fattum.
Halide'ye haber ver Gülizar. Bir arkadaşı arıyor. Fattum Hanım.
Hemen beyim.
Alo?
Alo. Alo Halide. Ben Kemal.
Aa, merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Kötü bir şey yok değil mi?
Yo, sağ ol.
Sana bir şey yaptı mı?
Hayır.
Doğruyu söyle.
Gerçekten.
Yanında mı şu anda?
Evet.
Anladım. Peki dışarı çıkmamız mümkün mü?
Hayır.
Yarın?
Pek mümkün görünmüyor.
Dışarı çıkmana izin vermiyor öyle mi?
Evet.
Halide, yapabileceğim bir şey var mı? Oraya gelmemi ister misin?
Yo yo, gerek yok.
Anladım. Şimdi iyi dinle. Her zamanki yerde bekleyeceğim seni yarın. Aynı saatte, buluşma yerimizde. Gelebilirsen gel, tamam?
Tamam. Hoşça kal.
Baba, anam çağırıyor.
Niye dön geri ettin be Yılmaz? Ne güzel çekip gittiydin.
Kaç zamandır babam rüyalarıma girer durur. Muzaffer'in ettikleri yanına kar kaldı. Bilirim ondan. Babam mezarında rahat değil.
Vazgeç kininden be oğlum. Durduk yere niye başını belaya sokacaksın şimdi? Vazgeç.
Vazgeçemem Abdül. Denedim. Ama kafamdan hiçbir şey söküp atamadım. Nereye gittiysem hep benimle beraber geldiler. Anladım ki bu mesele çözülmeden bana rahat uyku yok.
Selamünaleyküm.
Yılmaz.
Kemal.
Ne işin var burada? Buralar senin için tehlikeli, bilmiyor musun?
Bir hoş geldin demek yok mu ya?
Affedersin. Şaşkınlıktan. Hoş geldin. O belindeki ne Yılmaz?
Kendimi korumak için. Buralar senin için tehlikeli demedin miydi?
Aklından neler geçiyor bilmiyorum. Ama düşündüğüm şeyse unut Yılmaz.
Çok istedim. Ama unutamıyorum.
Sonunda mapuslara düşmek var. Yıllarca dört duvar arasında mı kalmak istiyorsun? Kolay olmadığını sen de biliyorsun Yılmaz. Muzaffer'in toprağa girmesi hiçbir şey değiştirmeyecek.
Buraya nasihat dinlemeye gelmedim.
O silahı bana ver.
Kemal.
Başını belaya sokmana izin vermeyeceğim Yılmaz.
Babam namuslu bir adamdı Kemal. Çakal gölgelerinde yatanlardan değil. Şimdi toprağın altına gitti. Ama eceliyle de değil. Niye? Bir zalimin zulmü yüzünden. Onun kemikleri sızlıyor toprağın altında. Benim de yüreğim sızlıyor. Bu yarayı başka türlü saramam.
Yılmaz!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.